Ege'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz dostlar. Geçen bölüm yetmiş beş olmuştuk. Sürgün maceramız tam başlıyordu. Oradan kaldığımız yerden çok keyifli bir şekilde gideceğiz. Hadi başlasın. Evet. Niye bu çardayız Ali? Bu çar ne diyeceksiniz? Artık kafamızı karıştırma Ali. Bir sürü çar var diyeceksiniz. Bu çar oynamayacağız dostlar. Ninjamızla, suramız, şamanımıza devam edeceğiz. Fakat Hakan kardeşim, fanatik Beşiktaşlı Hakan kardeşim, buradan teşekkür etmek istiyorum. Belki e, bin wonluk bir e, çar hediye etti bana sağ olsun. E, ben bu kadar değerli bir çar olduğunu bilmiyordum. Instagram'da görüştük. Sana dedi çar hediye etmek istiyorum. E, ben de şok oldum. Gerçekten çok çok e, hani iyi durumda olan bir çar. Her şeyi olan bir çar. Gayet e, güzel bir çar. Hatta size şöyle söyleyeyim. Loncası bile var. yirmi bir level. E, tabii ki bu bizim Ege maceramızı zaten sürgüne zıplamıştık biliyorsunuz. Artık yüz yirmiye zıplayacağız inşallah. E, her şeyi var çarın dostlar. Hani simya seti var, itemleri var. Bu çarı ama yüksek ihtimal oynamayız. Önceliğimiz Ninja Şaman olur. Ama belki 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 oynayabiliriz. Ama önceliğimiz Ninja ve Şaman. Hakan kardeşime de tekrardan video başında bir teşekkür etmek istiyorum. Yani çok büyük bir destek. Çok büyük bir destek. Evet, bu çara çok girmeyeceğiz dedim ama elli üç tane kor varmış. Vallahi ilgimi çekti elli üç tane kor. Bakalım elli üç tane kor, bir de böyle biraz altyapısı da var kardeşimizin. Bakalım ne kadar çıkartacağız. Safir'le başladık. Tabi bol bol yakut görmek istiyoruz. Daha yakut siftahımız gelmedi dostlar. Maşallah çok güzel başlangıç. Bir yakut gördüm. İkinci yakut. on x'ler yere düşüyor. Şu on x'leri ben bir azaltayım. Geleyim. Gerçekten yakut az çıktı. İnşallah geçerken böyle olmasın. Hala yakut çok az görüyoruz arkadaşlar. Bu nedir ya? elli üç tane de iki yakut mu? üç oldu galiba. dört oldu. beş oldu sanırım. beş ya da altı oldu yani. Bakın elmas çıkmış. Yakut, yeşim, safir tabii ki. Safir ve grena ne kadar bol çıkmış maşallah. Şaşarız. Bunları üste atalım dostlar. Ender'de gelirim. Bakalım kaçar tane ender olacak. Bakalım kekremizin şansına ne kadar çıkacak. Ee, antikalar tabii ki direkt nakit dostlar. Şöyle birde bir yaptık. Yakut çok mühim. ikide iki yaptık. Çok güzel gidiyor arkadaşlar. Yakut ve şeyin geç. Safir de geçti. Aman Allah'ım. Grena. Grena yandı. Yani bu da geçse zaten kafa yiyecektim dostlar. Ama Yakut ve elmas geçti yani orası kafi. iki on x de geçti. üç on x geçti. İnanılmaz. Benim hiçbir çarımın olmadığı kadar şanslıymış bu çar. Ben simyaları bu çarda deneyeceğim. Bu çarda deneyeceğim. Evet. Kekre'ye geldik sonunda. Kekremiz yetmiş beş level sürgüne gidecekti. Ee, ben baktım bunlara merak edip bir tane kardeşimiz bize sürgün için çok güzel bir zırh yollamış. Ee, on beş şimşek, on I P absorbe. Bizim zırh tam içime sinmemişti. Bizimki biraz dandikti. Gerçekten bu zırh tabii ki çok güzel olacak. İki zırh gönderiyorum, artık hangisini beğenirsen onu kullan demiş. Diğer zırha da bakalım.
Ee, diğer zırh da arkadaşlar yine on şimşek, on rüzgar ve elli S T R. Bakalım güçlü olursak, hani dayanırsak bunu takarız. Dayanamazsak diğerini takarız. Tip beş meley de varmış. Onu gerek yok, teşekkür ederiz kendisine. Yont Niki de zormuş. Yojin T R. Sağ olsun. Dostlar e, savaşçının orağından kurtuluyoruz. Çünkü biz orak kullanmayacağız. Çok çok uzun bir süre. Hançer kullanacağız. Şamana da belki e, başka bir şey kullanacağız. Tabii ki orak kullanmayacağız. Hızlıca satıyoruz, elli won'a elden çıksın. Güzel bir para girişi olacak çarımıza. Derken envanterinde yer yokmuş. Siz bunu satmışım sayın. Evet. E, bu e, kursağımızda kalmıştı bu hedefimiz. Güzel de biraz won yapınca direkt tabii ki aklımdaki ilk şey Yakut. Çünkü e, şimşeklerimiz biraz var gibi. Şamanımız da bizi üzmeyecek gibi. Kekrenur'umuz. Kekrenur birde bir yaptı. Kekrenur'um benim. Güzel Kekrenur'um. ikide iki yapsa sevinirdik. Canı sağ olsun. Bir tane daha vurduk. Yine yaktı. Yak Kekrenur'um. Yani bir iyisin dedik ya. Ananın Kekrenur. Beyler bu çar da altıda altı getirmiş matı. Ama tabi amorti değil yani. Bu on won bile etse kaç gitti? Şu bir tane var elimizde. dört tane gitti. on iki won. iki won zarar. Twitch chatime sordum. Ali'cim Ninja'da dener misin? Ninja dediler. Ninja çıktı oylamadan da. Ninja ile deniyoruz. Bu sefer efsanevi aldım. Bir misli şansı en azından olsun diye. Şöyle antikadan bir önden yakmalık bir sallayalım. Dediğim gibi yakmalık yandı. Bir daha sallayalım abi. Hop. Bu geçti dostlar. Bu geçti. Bakıyoruz. Ee, abicim altıda altı yani misli de bir kere misli de bunu yaşa. Ya dört tane altıda altı simya getirdim ya. beşte beş affedersiniz. Ya bu dört oldu ya. Tamam güzel. Amenna da. Bir karakter atalım. Geldik misli denemeye bu sefer. E, Ninja'mız altıda altıyı matta getirdiyse, efsaneviye getirdiyse burada da neden getirmesin diyoruz arkadaşlar. Şöyle klasik hareketimi yapayım. Ama yandı. Missi göremedik bu çarla daha ya. dört kere falan, dört beş kere attık. Missi göremedik. Duvar oğlu duvar. Yani ne diyeyim bilmiyorum ya. Ne diyeyim bilmiyorum. Şamanımızla dizmeye başladık. İtemi hemen aldım. Unuttum göstermeyi dostlar. on beş şimşekli bir siyah elbise aldık iki won'a. Piyasada hiç dengi yoktu yani on beş şimşekli bir tane daha ürün vardı. O beş won'du ve daha kötüydü. yirmi level zırhıydı. O yüzden bunu aldık dostlar. Artı altı. Bunu dizmeye başlayacağım şimdi. Bir de kafalık. Bakalım bir de kafalık alalım hemen. Mesele şaman olunca item bulmak biraz zor gerçekten. Hiç güzel bir item yok. Keşiş şapkası alacağım. Hiç de içime sinmiyor ama bir won'a bu var. Diğerleri alakasız, pahalı ve dengesiz. Ya beş efsun gibi item gözüküyor ama hiç alakası yok. Onu almıyorum o yüzden. Şöyle attan inbin yöntemiyle Aldık gibi. Hayırlı olsun. Kaskını da aldık şamanımızın. Evet, ayakkabı da güzel bir ayakkabı gözüme çarptı dostlar. beş kritik beş saldırı hızlı. Yani diğerleriyle çok daha güzel ve hemen hemen aynı fiyat. Bu artı dokuz tahta ayakkabıyı da alalım. Güzel oldu. Ayakkabı bunu buna veririz. Bu dandik ayakkabıyı ona veririz. Bir de kolye bakalım. Kolye ayakkabıda çok zorlanmadık. Ee, baktım e, şu kafama yattı arkadaşlar. beş bayılma sürgünde oldukça işimize yarar. Zaten normali bir won. elli M beş efsun alıyorsun. Ve efsunlar da fena değil. Bunu da aldık. İnşallah. Evet. Şu an e, kostümler kaldı. Bir de birkaç item kaldı. Evet. E, şamanın küpesi zaten bu kardeşimizden, Hakan kardeşimizden gelmiş. Ona bakın yirmi şeytan tek de nasıl getirilir dostlar. yirmi hareket hızı geldi. Yine yarar baba bu arada. yirmi hareket hızı kafi. Zaten bu çarın şeytanla işi yok. Gayet iyi oldu. Tamam, yeter. Kostüm seti için e, bize lollipop gerekiyormuş dostlar. Kupaları ama şey paket çıkıyordu, doğru unuttum. Bu bunlardan çok az bulmaca parçası çıkıyor bu arada. Gümüş açmayın bunun için. Bu arada yeri doldurabilir. Evet, onu düşünmedim ben. Yay falan çıktı hemen, doğru, bundan bu dalgalar çıkıyordu. Bize lollipop lazım. Bir onluk aldım. Çıkmazsa önemli değil. Metal çıktı bu arada. Metal sandığı amorti etti diye düşünüyorum. İki metal mi? Yok artık. İki metal çıktı. Wow, bence çok şanslıyız. <laughs> Yarar, metalliler de yarar. Biraz ep yüklemesi yaptım dostlar. Oynak maymun ve titrek maymun varmış. Herhalde oynak bana daha müsait, anlamadım. İkisi de sıkıntı yani. Set bonusu için alıyoruz ama. Oynak maymunumuzu aldık on beş gün. Bu set bonusu verecek diye aldık dostlar. Umarım set bonusu verir. E, bu diğer dünya kostümleriyle bu e, şeyin, oynak mumyanın, maymun mu dedim lan ben? Mumyanın set bonusu var diyorlar. Aynen. yüzde yüz set bonusu geldi arkadaşlar. X P. Aradığımız şey de buydu. Kasmak için lazım bize. Bu diğer dünyalarla bu mumya e, bize bayağı da tatlıymış. Set bonusu veriyor. Lollipop'u o yüzden çıkarmaya çalıştık. Bir tur daha lollipop deneyeceğim. Olmazsa sıkıntı yok. Gümüşlerden güzel şanslı gitmişti. Bunlar pahalıymış vallahi. altmışa aldık. Bunu da seksen sekize aldık dostlar. Bundan tabi bulmaca çıkıyor. Bu değerli o yüzden. dört taneden bakalım bir şey gelecek mi? Arttırma geldi. Yaramaz. Bir metal daha geldi arkadaşlar. Parası çıktı. Ee, ve zihin taşı destesi en kötüsü. Ve arkadaşlar Yutnor oyun tahtası çok kötü çıktı. Bir metal en azından kötünün iyisi diyebiliriz ama toplam verdiğimiz paraya göre yine kötü. Güzel geldik dostlar. iki yüz ondayız. Şimdi pulları yapınca iki puan daha vermesi lazım. G istedim. G'nin gelme şansı yüksek diye. Doğu geldi. iki yüz yirmi neydi? iki yüz yirmi ya da iki yüz otuz altın bilmiyorum ama ne geldi bize? Altın geldi dostlar. Kafamızla, zekamızla iki yüz yirmi herhalde ucucuna yaptık altını. Bakalım ödül ne gelecek? Şöyle açtık, bir bulmaca daha geldi. Ve ne geldi lan? Yarı insan mı? Ya. Abi altın yaptık diye sevindiydik ya.
Yüzük çabamız devam ediyor dostlarım. Bu sefer de gümüş okey'e yöneleceğiz. Çünkü lollipop şansımız çok pahalı. Lollipop biraz riskli. Gümüş okey birazcık daha dostlar mantıklı tabii ki. Ee, gümüş okeyden çıkarma şansımız. Kuşak çıktı bir adet. Ee, ve iki kuşak çıktı. Kötü değil dostlar. Bir onu almıştık. Ee, aslında kötü tabii. Kendimi avutuyorum. Hız iksiri. Ölümcül gücün yüzüğü dostlar. Güzel hızlı çıkardık. on iki tanemiz de kalsın. iki de kuşak çıktı. Buradan da ne diyor? Ender Yakut yazıyor sanki. Ender Yakut. <laughs> Anladım. Duruşundan anladım. Şamanımızın kostümlerini unutmuşum beyler. Yüzükleri çıkartıyoruz, küpeleri çıkartıyoruz. En önemli şeyi unutmuşuz. Kadın için bir adet yirmi beş günlük kostüm buldum. Hem de gayet güzel on beş şimşekli. Bunu hemen satın alalım. Bir de kostüm bakacağız. Kadın olmanın zorluğunu bir kere daha <laughs> yani biraz tuhaf oldu kadın olmanın zorluğunu anlamam ama maalesef dokuz günlük bu kostümü alacağız arkadaşlar. Ve bunu on beş şimşek yapacağız. Başka bir kostüm yok, başka bir seçenek yok maalesef. Yani zorunda kaldım yani. Bu diğer dünya yapmam lazım ki set bonusu gelsin. O yüzden de bunu almak zorundayım maalesef. Evet, bir yirmi tane siz de atalım dostlar. iki yüz elli M falan paramız vardı. on beş rüzgarı tabii ki bozacağız maalesef. on beş şimşek gelecek mi? Hızlıca atalım. Tabii şimşeğin yanında bir şeytan çok tatlı olur gelirse. Ama tabii önceliğimiz on beş şimşek. Bir on beş rüzgar daha geldi ama lazım değil. Hızlıca sallıyoruz. Ee, şeytan geldi yirmi yetmez. on beş büyü işe yaramaz. on şeytan geldi. Şimşek arıyoruz. on beş şimşeksiz olmaz. on şimşek yirmi şeytana belki kalırım. O olabilir, ona emin değilim. Gelsin düşünürüz. Gelmedi dostlar. Bakalım kaça mı yiyecek? iki yüz kırk altı M nakit var. Fişe bir yirmi M sıkışmış. Ee, hallettik. Çok da uğraştırmadı, on beş şimşek. Şeytan olsa iyiydi ama sıkıntı yok. üç efsun olsun diye bayağı bir uğraştım. Tam beş kere iki efsunu bozdum dostlar. üç efsun gelmedi. Bir altı tane sizle atalım. Tabii ki yirmi şeytan kesin istiyoruz. Yana güzel efsun istiyoruz. Ee, bir an şunu yirmi şeytan sandım. Ben hemen bir yirmi şeytan yapalım. iki yüz on altı M var. Yan efsunu pek hoşuma gitmedi ama çok kolay geldi. Uğraşmayalım dostlar. Yani tabii on iki çeviklik, on delici, işte zehir, kanama çoğu şey güzel olur ama yani gerek yok. Ve geldik son işleme arkadaşlar. Simyaların artısını basıyoruz. Bakalım artı ikiye düştü. Hiç iyi bir haber olmadı bu. Artı üç oldu tekrardan. Artı ikiye tekrar düştü. Gerçekten çok kötü bir haber dostlar bu bizim için. Fasulyemiz başka da yoktu. Artı üç oldu ama iki tane simya basacağız. Bakalım kaç fasulye gidecek. Oldukça kötü geçti arkadaşlar fasulye sekansı. Mahvetti yani. beş won falan gitti herhalde toplamda. Fasulyeler zahmetliymiş. Ee, daha kötü olanı buna takacağım arkadaşlar. Daha güzel olanımızı da Kekre Nur'a takacağız. Hadi bakalım. Buna bunu taktım. Üretim yenileme Max C P. Bu double Max C P olanı da Şaman'a takacağım.
Çarlarımızın yüz bir oldu dostlar şimşeği. Ninja'mızın yetmiş altıda şeytanı var. Ninja kesecek, bu kutsayacak. Tabii ki ama şimşek versin diye bunu da takıyorum. Çünkü bunun şimşek gücü, şimşek dayanıklılığı önemli. Ee, göreceğiz bakalım ne kadar kasacağız. Sonunda beklenen ana geldik. İki çarımızı da dostlar buraya park ettim. Ee, Ninja'mızın hasarı gördüğünüz gibi gayet güzel bir hasar ama otuz level silahı var elinde. Yani otuz level silahı yerine yetmiş alınca nasıl olacak bilmiyorum. Sanırım komutan general kesebileceğiz şu an. İkinci katın ilk odaya çarı park ettim. E, ama şeye gideceğim. Komutanlı odalara gideceğim. Şurada biraz takılsın. Mamamız da düştü. Mama da üçenmiş burada. Siyah bıçağı artı dört. Tabi bilgisayar başındayken toplarım ama bilgisayar başındayken toplayamam. Kayn kütüğü var. O da tabi güzel bir şey. Bakalım dostlar, güzel güzel kasacağız gibi. X P'yi de göstereyim. Her slottan böyle bir bir gıdım gıdım geliyor ama şu an ne teş taktım ne yabi bastım. Onları da abanacağım birazdan. Şimdi full performansa geldik dostlar. Her şeyi taktık. Her şeyi e, yerleştirdim. İşte tecrübesidir, zıvırtıdır, zırtıdır. yetmiş silahını da aldım ve burada komutanlarla alay ediyoruz dostlar. Şu an e, bilmiyorum, belki bilirsiniz. İkinci bence ikinci büyük odaya geldim. E, şamanımız çok vuramıyor ama ölmüyor da. E, bizi bekliyor. Bizim ona yardım etmemizi bekliyor. Güzel bir şekilde kasıyoruz. X P burada akıyor biraz daha. Bakın böyle güzel bir X P akışı var. Bir saate yetmiş altı oluruz. Tabi gittikçe tabi yavaşlayacak. Ama çarımızın gücü oldukça yeterli olmuş. Ejder altına bile dayanır. Bu arada petleri de burada kasıyoruz tabii ki. dokuz level. Bakalım on olurken kaç artacak dostlar. sıfır altı arttı. Fena değil. Bakalım yirmide yine gösteririm. ikiyi de yirmide en az üç nokta dört istiyoruz. yirmisi geldi çattı. Hızlıca kasılıyor tabii ki. Hep sıfır altı artıyor arkadaşlar. üç dört istemiştim. ikiyi de hatırlarsınız. Şimdi yirmi olurken de yüksek ihtimal üç nokta iki olacak yine. üç nokta iki. Düzenli sıfır altı artan bir pet. Yani kötü başlangıç olduğu için çok iyi bir pet değil ama tabii iş görecek bir tip altı Razodor. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlar. Buraya kadar geldiysen bir beğeni bırak be Kardo. Beğeniler gerçekten bir sıkıntıda. Bir moral olsun ya. Bir beğeni iyi olursa sevinirim. Bir de abone olursanız çok çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Selamette kalın.